Evet, uzunca bir aradan sonra tekrar YouTube'a dönüş, sesli ve ayrıntılı bir eğitim serisi çekmeye karar verdim. Şimdi başlayalım. İsim P V E bir serverda başlayacağız. yüz level veriyor server. Level kasmakla vakit kaybetmeyeceğim. Çünkü level kasmak artık imkansız gibi bir şey oldu. Bu oyunda şu anda level kasmayla uğraşmak çok mantıksız olur. Çünkü zaten oyuna bir sürü hile geldi. Yani oyun şu anda hileden geçilmiyor. Oynayacaksanız ya P V E'de oynayın. Hileler P V E'ye gelmez genellikle. Yani ben hile olsam P V E'ye gelmem. Ne işim var? P V P'de base yıkar. Hani P V E'ye gelse P V E'de de yıkabilir. Çünkü admin hack yapıyorlar. Benim en son serverımı hacklemişlerdi. Tabi P V P'de orası. Ama orada admin hack yapıyorlar ve adminin yapabildiği her şeyi yapabildiklerinden dolayı her şeyi yıkabiliyorlar. Bizim base'imizi de silmişlerdi. Yani şu an son durumu bilmiyorum. Uzun süredir Ark'ta oynamıyor. Başlıyoruz, bakalım neler olacak. Level kasma ile ilgili video çekmeyi düşünmüştüm çok çok önce. Ama eskiden level kasmak iki x video izlemekle çok kolay oluyordu. Yani biraz daha kolay oluyordu ve Ember'la üç x daha alıyordun. beş x oluyordu. Sonra bir şey daha yapıyordun. Bir not buluyordun. O zaman altı x oluyordu mesela. Ondan sonra mağaraya giriyordun. Mesela hayvanı öldürüyordun. Bir sürü level kasıyordun. Ondan sonra bir görev var. Bütün mağaraların eserlerini topluyorsun. Hepsinin yanına sırayla gidiyorsun. En son zaten onu yapıp doksan yedi level oluyorsun. doksan yedi levelde Quetzal yeri açılıyordu galiba. O yeterdi yani. Server'da oynamayacağım mesela. Tek kişilik oynayacağım diyorsanız yüz level bir server'a girin. Orada Ember kasın. Hani Ember kasmak şu anda da çok zor. Reklam da vermiyor. Ember droplardan kasabilirsiniz. Mağaralardan kasabilirsiniz. Bu zırh mağarasından, yeti mağarasından. Tabi şimdi bu sıfırdan eğitim serisi olduğu için bunlar size çok uzak. Yani oyunu hiç bilmeyen birisi için bunlar çok uzak cümleler. Bu oyunda şu anda level kasmayla uğraşmak çok mantıksız. Size tavsiyem, eğer teklide oynayacaksanız, serverda oynamayacaksanız yine de bir server'a girin. En azından Ember kasın. İşte birilerinden levye alın. Balm karşılığı levye satanlar falan oluyor. Ember'ınızı kasın. Sonra tekli single player transfer oluyor. Transfer bileti. otuz beş Ember kassanız yeter. O otuz beş Ember. Onu alıp teklinize transfer yapabilirsiniz. Ve onu da hesabınıza kaydettiğinizde mesela tekrar baştan başlayabilirsiniz. yüz level bir şekilde sizin hesabınızda kayıtlı kalmış olur. Yine baştan başlamak isteseniz bile tekrar hesaptan yükleyip onu kullanabilirsiniz. Şimdi level kasmakla uğraşmayacağız. Direkt yüz level veren bir hesaba giriyoruz. Karakterimizi oluşturalım.
Karakteri çok büyük bir karakter yapmamanızı öneririm. Çünkü P V P'de, gerçi P V P oynamıyorsanız o kadar fark etmez. Ama yine de üçüncü şahıs yaptığınızda ekranda çok yer kaplar. Yani ekranda da çok yer kaplamaması adına karakterinizi küçük yapsanız sizin için de iyi olur. Şimdi rastgele diyor, yataklar diyor burada. Rastgele zaten ilk başta yataklar olmadığında rastgele bir yerde doğacaksınız. Buralarda hepsinde zaten sağ tarafta genelde kolaylığı da yazar. Orta diyor mesela. Orta, kolay, kolay, orta, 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 orta. Şimdi biz şurada doğacağız. Neden? Çünkü burası hem kolay hem kolay mağaraya da yakın. Neden kolay mağaraya yakın doğuyoruz? Çünkü kolay mağaradan balm kasabilirsiniz, kitin kasabilirsiniz. Yani içine girip hani kitin lazım olunca hemen içine hafiften girip bir örümceği çekersiniz. Zaten bir örümcekten en azından otuz kadar filan kitin verir. Şimdi level vermeye gelelim. Seviye atladın. İlk başta hepsine birer kere leveli verin. Sonra diğerlerine verdiğinizde bakın mesela can, enerji, ben bunlara birkaç tane vereyim. Can, enerji, ağırlık, diğer verdiklerimize bakın. Onlara vermediğim halde onlar da yükseldi. En başta hepsine verirsiniz. Sonra onlara vermeseniz bile azar azar onlar da yükseliyor. Şöyle levelleri hızlı hızlı verelim. Evet, leveli verdik. Şimdi oyun kontrollerine gelelim. Kontrolleri önce bir sıfırlayalım. Şimdi ilk başta oyun böyle başlıyor. Sıfırladık. Sağ alttakiyle yumruk atmanız lazım. Atmıyor. Ben mi basmıyor? Ha, sağa normal dokununca yumruk atıyor filan. İşte hotbar'ı buradan çekiyorsunuz. Çantanıza buradan giriyorsunuz filan, neyse. Şimdi buraya geldik. Burada kontrollerde hotbar düzeni diyor en başta. Akış diyor. Onu ekranda yapıyoruz. Sol çift dokunma. Görünümü değiştir diyor. Onu kamerayı yakınlaştır yapıyoruz. Sağ çift dokunma. iki. Yeniden yükle alt saldırı diyor. Bunu yaparsanız mesela Ptera'da ikinci saldırı dönerek gitme, dönerek saldırma oluyor. İşte hayvanların ikinci saldırısını yapıyor. Ekranda atlama saldırı diyor. Bunu da küçük düğmeler yaparsanız ekranda olur. Büyük düğmeler yaparsanız büyük bir şekilde gelir. Sadece atlamak derseniz yumruk olmaz, yani vurma olmaz. Sadece zıplama düğmesi olur. Benim kullandığım küçük düğmeler, bu benim için iyi. Bir de şey var. Mesela ateş etmek için Sol en altta sol ateş etme tuşunu kullan diye bir şey var. Onu da işaretlerseniz mesela nişan aldığınız silahla soldan ateş edebilirsiniz. Şimdi kontrolleri de ayarladık. Soldan da çektiğimizde böyle eğilebiliyoruz. Ondan sonra kamera, fotoğraf var. Bu şekilde mesela yüksek bir yer var. Oraya çıkamıyoruz. Böyle bu şekilde görebiliriz. Sonra gülücük, buradan kahkaha, selamlaş, çeşitli şeyler var. Islıkla hayvanlarınızı yönetiyorsunuz. İzleyin. Tümü dediğinde hepsi seni izler. Birine yaklaşıp ona yönelerek bir dediğinde bir tanesi seni izler. İşte tümü dediğinde hepsi yapıyor. Bir dediğinde sadece o yapıyor. Saldır, yardım dediğinde birisi size saldırdığında veya siz birisine saldırdığınızda o da saldırıyor, size yardımcı oluyor. Nötr yaptığınızda da aynı şekilde. Pasif yaparsanız size ne olursa olsun ve onlara ne olursa olsun hiçbir şekilde saldırı yapmıyorlar. Pasif kalıyorlar. Gömme özelliği Purlovia diye bir yaratık var. Onda var sadece. Sonra çanta dediğinizde zaten direkt çantaya geliyor. Bunu yapmanıza hiç gerek yok. Sol üstten direkt girebilirsiniz. En sonda göz var. Bu şekilde üçüncü şahıs yapabiliyorsunuz. Sol kamerayı yakınlaştır yaptık ya. O bu şekilde. Sola iki parmağınızla çift tıkladığınızda, bu arada kaçalım buradan. Spino bizi mahveder. Şimdi iki tıklayın, iki tıklayın, iki tıklayın, iki tıklayın. yüzde yirmi beş dediğinde en geniş açıda olacaksınız. Şimdi şunlardan bir toplayalım. Biraz, evet. Engramlara gelelim. Engramları en aşağıdan öğrenmeye başlayın. Neden? Çünkü en aşağıdan öğrenmeye başladığınızda mesela roket tareti diyor. Ben bunu öğrendiğimde solda kırmızıyla yazan minigun taret roket atar diyor. Bunları da aynı zamanda öğrenmiş oluyorum. Bunu öğreniyorum. Aynı zamanda onları da öğrendim. Onlar yeşile döndü. Sonra Quetzal platform eğri. Bu da lazım olur. Şoklayan bayıltıcı dart. Bunu öğrendiğimde direkt bayıltıcı dartı öğrendi. Feromon dartı. Onu da öğrenelim. Endüstriyel fırın. Pişirme kabını direkt öğreniyor bakın. Roket, güdümlü el bombası. Buradan el bombasını da öğreniyor. Bunlar daha çok P V P'de işinize yarar ama yine de öğrenelim. Basit tüfek mermisi.
Buradan silahı öğrenmiyorum çünkü mağaralara girdiğinizde destansı silah çıkartabilirsiniz. Ona gerek kalmaz. Kimya tezgahını öğrendiğinizde harç ve havaneli, bira varili ve fabrikatörü öğrenmiş oluyorsunuz. Endüstriyel refineri ocağı, refiner ocağı öğrenmiş oluyorsunuz. Metal oku öğrendiğinizde gelişmiş yayı öğrenmiş oluyorsunuz yanındaki hemen. Ona da ihtiyacınız kalmayacak. Mağaralardan onları da kasacağız. Büyük depolama kutusunu öğrenmiş oluyorsunuz kasayı öğrendiğinizde. Başka ne var? Terzi eğitebiliriz. Onu ilerleyen zamanda bakarız. Endüstriyel öğütücü öğrendiğinizde fabrikatörü öğrenmiş oluyorsunuz. Onu biz gerçi başka şeyden açmışız. Zehirli oku öğrendiğinizde bayıltıcı oku öğreniyorsunuz. Argentavis eğerini zaten öğreneceğiz. Klimayı öğrendiğinizde buzdolabı otomatik açılıyor. Gelişmiş tüfek mermisi, basit tüfek mermisini öğrenmiş oluyorsunuz. Zaten onu da öğrenmişiz. Ranzayı öğrendiğinizde basit yatağı öğrenmiş oluyorsunuz. Matara su kavanozunu açıyor. Buradan başka endüstriyel ızgarayı öğrendiğimizde fabrikatör ve kamp ateşini öğrenmiş oluyoruz. Buradan en sağdan başladık. Bunu öğrendik. Bir de dikeyi öğrendiğimizde elektrik priziyle beraber işimizi görür. Jeneratörü zaten otomatik öğrendi. Hangisini de öğrendi o? Bunu öğrendiğimizde mi? Neyse, jeneratörü alt taraftan birinden açtık. Elektronikler lazım olacak. Polimer lazım olacak. Kanca lazım olabilir. Merdiven lazım olabilir. İsterseniz öğrenin veya sonraya da bırakabilirsiniz benim gibi. P V P'deyseniz mutlaka metal yapı yapmanız lazım. Bunları zaten öğrenin. P V E'deyseniz taş yapı yapsanız da sizi kurtarır. Burada baştan öğrendiğinizde nasıldı? Sadece metali öğrenmiyordu sanırım. Kapıyı öğrenip. Şimdi su deposu diyor. Su deposu yağmur yağdığında bir suyla iletişim olmadan tarım yapmanızı sağlıyor. Bu su vanasını koyuyorsunuz. Sonra üstüne su deposunu koyuyorsunuz. Yağmur yağdığında bu su deposu su depoluyor. Su vanasından direkt tarım alanınıza iletiyor. Bunları da öğreniyoruz. Bir de şunu öğrendik mi yeter. Bunlar metal. Bunların taşlarını zaten otomatik olarak öğrenmiş oluyoruz. Solda gözüküyor. Basit pompalı mermisi zindana girdiğimizde lazım olabilir. Pteranodon eğeri zaten öğreneceğiz. Büyük tarım arsası lazım. Ankilo eğeri lazım. Ankilo metal kasan hayvan. Doedicurus taş kasan hayvan.
Şimdi böyle gelelim. Orak öğrendiğimizde metal balta ve metal kazmayı öğrenmiş oluyoruz. Bunu öğrenelim. Kılıç öğrendiğimizde tahta sopayı öğrenmiş oluyoruz. Gelelim böyle. Bu sadece mızrağı açıyor. Bunu açmaya gerek yok. Kılıcı açtık zaten çünkü. Paraşüt öğrenelim. Yukarıdan düştüğümüzde mesela envanterde hazır bulunması çok iyi oluyor. Saklama dolabını öğrenelim. Kurutulmuş et yapıyoruz burada. Hayvan yemliği. Hayvanların aç kalmaması için yemliği koyuyoruz. Böcek savar. Bu da işimize yarar. Ahşap sal. Sal yapabiliriz. Buradan uyarıcıyı öğrenelim. Dürbün olmazsa olmaz. Bola. Mızrağı buradan öğrenelim. Başka zırh öğrenmedim. Çünkü zırhları mağaradan çıkaracağız. Mağaralardan çıkaracağız zırhı. Evet. Engramlar da bitti.